Beyefendi, dün e, Şanlıurfa'da bir mülteci bizim on yaşında bir çocuğumuza tecavüz etti.
Şimdi tecavüz eden bir çocuğa cinsel istismarda bulunan, suistimal eden her kim olursa olsun, yani bizim çocuğumuz da olsa, Ödemişli de olsa, Suriyeli de olsa ya da bir başka yerden olsa hepsi kötü bir şey. Asla tasvip etmek mümkün değil. Ee, yani onu bir kere lanetliyorum, kınıyorum.
Peki mülteciler bizim toplumsal yapımızı bozmadı mı?
Ben bozduğunu düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü Türk milleti çok sağlam bir millet. Bizim kolay kolay e, bünyemizi bozamazlar. Zaten yani başka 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 yorumları da var da bu işin ama ben çok fazla girmek istemiyorum.
Ben de tam aksine, ben şöyle söyleyeyim, ben de tam tersine bizim toplumsal yapımızı bozduklarını, e, ülkenin iç savaşa doğru sürüklendiğini düşünüyorum.
Yanlış düşünüyorsunuz.
Neden? Dün akşam işte Şanlıurfalıların hepsi e, kavga, dövüş, Suriyelilere karşı.
Ben yani bu tür algılar zaman zaman oluşuyor ama bu algılara bizim milletimiz prim vermez.
Peki e, mülteciler ülkelerine geri dönmeli mi yoksa böyle yaşamaktan mutlu muyuz?
Şimdi şöyle güvenli bir şekilde geri dönmelerine ben de taraftarım. Yani herkes kendi vatanında mutlu olabilir.
Güvenli şekilde gelmediler beyefendi.
Doğru söylüyorsunuz. Yani hiç kimse bir ülkesinden kolay iyi, iyi bir düşünceyle gitmez, kaçmaz. Kolay kolay gitmez.
Yok, e, yok kolay kolay
Ama şimdi şöyle, siz benim düşüncemi mi soruyorsunuz yoksa tartışmayalım.
tartışıyoruz diyelim.
Bir, ben, hayır, ben fikrimi söylüyorum.
Tartışalım.
Siz de ister kabul edin etmeyin ama ben onu şey yapmayalım.
Pekala.
Tamam mı?
Güvenli bir şekilde gönderilsinler istiyorsunuz.
Evet, ben de orada onların e, imkanları, durumları, devletinle ilişkileri ve sosyal ekonomik ilişkileri güzel olduktan sonra gitsinler, ben de istiyorum. Yani o bakımdan e, Türkiye'deki bazı algılar var. Yani bugün mesela biz Avrupa Birliği'ni almamalarının bir sebebi de zaten kendilerine benzeyeceğimizden değil, onları bizim bize benzeteceğimizden korkuyorlar. Tamam mı?
Polyannasınız.
Yok, Pollyanna değilim.
Çok polyannasınız.
Ben bu milletimin sağduyusuna, samimiyetine ve e, o bu özelliklerine güveniyorum.
Kamyon içinde e, habersizce gelen insanlar neden e, mehter marşıyla gönderilsin ki?
Şimdi kamyon içinde siz gider misiniz bir başka ülkeye?
Gidersin tabii, askerlik yapmaktan korkarsan, savaşmaktan korkarsan gidersin.
Ha sen, ha sen, ha sen gider misin? Siz gider misiniz?
Bakın ben savaşmaktan korkmam.
Ha, o zaman mesele yok.
Erkek olsam askerliğimi de yaparım paşa paşa.
Hiç kimse gitmez. Ama e, o bölgedeki şartlar son derece önemli.
Ben de size bir şey söyleyeyim, böyle sonlandırmak istiyorum. Ee, Türkiye gibi bir ülke, Türkiye gibi bir ülke.
Ama bu ben sizin röportajlarınızı, bak bir dakika, sizin, sizin röportajlarınızı ben izliyorum zaman zaman, videolarınızı izliyorum. Sanki bu, bu buralarda onlara karşı bir, bir şey oluşturmak istiyorsun ama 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 ben de istemiyorum.
Evet, mülteci istemiyorum, bu kadar basit.
Ama insan odaklı düşünmemiz lazım.
İnsan odaklı değil, bence Türk odaklı düşünmek gerekiyor.
Ben öyle ben öyle düşünüyorum.
Teşekkürler.